Yeni videolarımdan haberdar olabilmek için videonun hemen altında bulunan abone ol butonuna tıkladıktan sonra kenarındaki simgeden bildirimleri açmayı unutmayalım. Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Excel V B A'da if komutuna, yani eğer komutuna değineceğiz. Bunun için geliştirici sekmesine tıklayalım. Geliştirici sekmesinin nasıl açıldığını bilmeyen arkadaşlar için bir önceki videomuzu izlemelerini tavsiye ederim. Hem orada hücrelerdeki değerlere nasıl ulaşacağımızı, V B A'yı nasıl açacağımızı, geliştirici sekmesini nasıl açacağını göstermiştik. Oradan izleyebilirler. Şimdi geliştirici sekmesine tıklıyorum. Visual Basic, en sol kısımdaki Visual Basic butonuna tıklıyorum. Excel ekranını yine sola yaslayacağım. Bakın üst taraftan mouse'un sol tuşuyla basılı tutup ekranı soluna yaslayıp bıraktığımda sol kısma Excel, sağ kısımda da Visual Basic ortamı açılacaktır. Şimdi ben işlemi nerede yapacağım? Sayfa birde yapacağım. Sayfa bir gördüğünüz gibi Project kısmında, V B A Project kısmının altında listelenir. Şimdi burada ilk olarak İngilizce kullanan arkadaşlar için burada Sheets yazar. Türkçe kullanan arkadaşlar için sayfa üç, sayfa iki yazar. Yani şurada parantez içinde olan değer bizim Excel sayfamızın, bakın buradaki sekmesinin üstünde yazılı olan değerdir. Bakın değiştirdiğimde burada da otomatik olarak değiştiğini göreceksiniz. Sayfa iki yazan değer de Excel'in V B A ortamının otomatik olarak bu sayfaları ürettiğinizde kendinin, e, bu sayfalara verdiği numaradır. Bunları değiştiremezsiniz. Bakın bir sekme ekliyorum. Buraya bir sayfa sekme daha eklendi. Ne oldu? Eklediğim sayfa iki parantezin içine yazıldı. Sayfa üç adı altında bir, e, isim verdi en baş tarafa. Bu da V B A'nın kendi sayfa numaralandırması. Bunu siliyorum. Ben nerede çalışacağım? Buradaki sayfamda çalışacağım. Bakın geliyorum, buradan buluyorum. Mouse'umun sol tuşuyla çift tıklıyorum. Sağ kısımda kod pencerem açılıyor. Şimdi üstteki General bölümünü Worksheet yapıyorum. Ne oldu? Selection Change bölümü otomatik olarak varsayılan olarak geldi. Ben ne olacak? Buradaki hücrelerden herhangi bir tanesine tıkladığımda, yani hücredeki seçim değiştiğinde buradaki kodlar aktif hale gelecektir. Şimdi buraya if yazalım. Parantez açalım. Ve koşul yazacağız. Mesela ne? A bir hücresine yüz değeri girildiğinde A bire yüz değeri girildi şeklinde bir yazı yazdıralım B bire. Bunun için if diyorum. Parantezimi açıyorum. Koşulu belirtiyorum. Ne yapıyorum? A bir değerine ulaşmam lazım. Range yazıyorum. Parantezimi açıyorum. Tırnağımı açıyorum. A bir yazıyorum. Tırnağımı kapatıp parantezimi kapatıyorum. Eşittir diyorum. yüz ise parantezimi kapatıyorum. Sonra then yazıyorum. Bakın boşluk bırakıp then yazıyorum. Enter'a basıyorum ve end if yazıyorum.
Şimdi bakın D'nin sonuna geliyorum. Enter'a basıyorum. Arayı açıyorum. Şimdi burada ne olacak? Seçim değiştiğinde if komutuna gelecek. A bir hücresine bakacak. A bir yüz ise then ile end if arasındaki kod çalışacak. Eğer değilse bakın bu eğer then ile end if'in arasına hiç girmeyecek. Atlayıp direkt sonradan devam edecek. Görelim. Şimdi ben ne yapıyorum? Range parantezimi açıyorum. Tırnağımı açıyorum. B bire yazmasını istiyorum. Tırnağımı kapatıyorum. Bakın parantezimi kapattım. Eşittir diyorum. Buradaki değerlere yine aynı şekilde Excel F X fonksiyonu kullanan arkadaşlar bilir. Burada neydi? Ee, yazı yazdıracağımız değer sayısal ise direkt yazıyoruz. Eğer karaktersel değerse tırnak içine yazıyorduk. Bakın tırnağımı açıyorum. Diyorum ki hücre değeri yüzdür diyorum. Bakın tırnağımı kapatıyorum ve Enter'a basıyorum. Şimdi görelim. Bakın ekranda herhangi bir hücreye tıkladığımda seçim değişiyor. Yani hücredeki hücre seçimi değişiyor. Ama A bir hücresinde herhangi bir değer olmadığı için B bir hücresinde herhangi bir şey yazılmıyor. Şimdi görelim, bakın yüz yazıyorum. Bakın hücre değiştiğinde B bir hücresine otomatik olarak hücre değeri yüzdür yazıyor. Siliyorum. Gördüğünüz gibi tıkladığımda herhangi bir şey olmuyor. Şimdi bakın bu kodun nasıl çalıştığını buradan görelim. Adım adım. Şimdi bu e, sağ kısımdaki alanın hemen sol tarafında bakın bir tane çizgi ve solunda hafif bir gri bir alan var. Bu alana bir defa tıkladığınızda kod satırının yan tarafına buraya gördüğünüz gibi kırmızı bir daire atar. Bu daire program çalışır. Bu dairenin olduğu yerde durur ve bekler. Bu programı adım adım çalıştırmanızı sağlar. Şimdi görelim. Bakın ben şimdi tıklıyorum. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Program çalıştı. Buradaki satıra geldi. Şimdi bakacak. A bir değeri yüz mü diye bakacak. Bakın. A bir değeri yüze eşitse bu if ile end if'in arasına girecek. Şimdi ne yapıyorum? Debug kısmına geliyorum. Bakın. Step into diyorum. Gördüğünüz gibi hiç aradaki hücreye uğramadan direkt end if'te devam etti. Bakın buradaki play tuşuna basıyorum veya işte run kısmından continue diyorum ve program bitiyor. Şimdi görelim, A bir hücresine yüz yazalım.
A bire tıklıyorum ve yüz yazıyorum. Şimdi bakın tekrar tıkladım. Şimdi ne oldu? Geldi. Program çalıştı. If satırına geldi. Şimdi ne yapacağız? A'nın, A birin yüz olup olmadığına bakacak. Debug'a girelim. Debug. Buradan step into diyelim. Bakın gördüğünüz gibi buradaki değer doğru olduğu için ne oldu? If ile end if'ten arasına girdi ve buradaki kod satırını işlemiş oldu. Şimdi bu kırmızı dairenin üstüne tıklayalım ve onu kaldıralım. Aynı şekilde run deyip ne yapalım? Continue diyelim ve devam etsin. Şimdi ne oldu? Buradaki değere göre bir değer yazdırdık. Ama ben buradaki değer doğru olduğunda aradaki değer çalışacak. Doğru olmadığında ne olacak? Herhangi bir kod yazmayacak. Peki doğru olmadığında da bir kodun çalışmasını istiyorsanız ne yapacaksınız? Bakın bu iki bloğun arasına ne yazacağız? Else yazacağız ve enter'a basacağız. Şimdi bakın ben üstteki değeri kopyalıyorum. Üstteki range bir daha yazmak istemiyorum. C T R L C ile beraber kopyalayıp else'nin altına geliyorum. C T R L V ile yapıştırıyorum. Buradaki değerin içine de hücre boş yazıyorum. Şimdi görelim. Bakın çalışacak. Buradaki kod eğer A bire eşit değilse hiç uğraşmayacak. Gidecek boş yazacak. Bakın tıklıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki değere A bir değerinin içindeki değer yüze eşit olmadığı için ne yapacak? Buraya hücre boş yazıyor. Şimdi geleyim. Bakın yüz yazayım. Gördüğünüz gibi hücre değeri yüz yazıyor. Şimdi peki e, bunu yaptık. Ben bir koşul daha belirtmek istiyorum. Yani A bir değeri, A bir hücresi iki yüze eşit olduğunda da iki yüz yazsın istiyorum. Bunu da aynı şekilde if ile end if arasına yazacağız arkadaşlar. Then'den sonra veya burada çalışmasını istediğiniz koddan sonra ne yapıyoruz? Bakın şöyle yapalım. Bu ilk kodumuz if'in altında kalsın. Bu yüz ise bu çalışacak. Peki değilse ne yapacak? Değilse else if yazacağız. Parantezimizi açıp yeni bir koşul yazacağız. Bakın yazalım. Parantezimizi açtık. Range yazıyorum. Parantezimi açıyorum tekrar. Ne yapıyorum? Tırnağımı açıyorum. A bir değeri tırnağımı kapatıyorum. Parantezimi kapatıp eşittir diyorum. Bu sefer iki yüz ise diyeceğim. Bakın iki yüz yazdım. Yine devamına ne yazıyorum? Then yazıyorum ve end. Özür dilerim. Parantezi kapatmayı unutmayalım. Parantezimizi kapatalım. Then yazdıktan sonra enter'a basalım. Şimdi ne olacak? Burada koşula bakacak. If'teki koşula bakacak. Doğruysa altındaki satırı yazacak. Şöyle yapayım. Buradaki satırı işleyecek. Değilse, bu doğru değilse hiç burada alttaki satıra girmeden direkt else if'e gidecek. Else if'teki koşula bakacak. Yani farklı bir koşul daha belirteceğiz. Buradaki değer iki yüz ise bakın ben buradaki şu üstteki satırı da yine aynı şekilde seçip C T R L C ile kopyalayıp bunun altına yapıştıracağım. Buradaki değeri de iki yüzdür diyeyim. Evet, gördüğünüz gibi şimdi ne olacak? Bakalım. Buradaki değer yüz ise yüz yazacak. iki yüz yazdığımda ne olacak? Hücre değeri iki yüzdür deyip buradaki else if'i işleyecek. Peki ikisini de eşit olmadığı durumda ne yapacak? Gördüğünüz gibi hücre değeri boş yazacak. Herhangi bir şey buraya işlemeyecek. Şimdi tabi, e, hücre içindeki değerin, bakın buradaki koşulun e, bazen iki tane olması gerekebilir. Nedir? İşte bir aralık belirtmemiz gerekebilir veya iki koşulun doğru olması durumunda hareket etmesini isteyebiliriz. Bunun için ne yapıyorduk? İşte fonksiyonlarda ve ya da operatörlerini kullanıyorduk. Burada da aynı şekilde bakın buradaki değer A bir, e, şu eşittir'i silelim. Küçük büyüktür diyelim. Yüzden ve diyelim. Bunun için de kullanacağımız operatör AND operatörü. Yine aynı şekilde range yazıyorum. Bakın parantezimi açıyorum. Tırnağımı açıyorum. A bir diyorum. Tırnağımı kapatıp parantezimi kapatıyorum. Eşittir demeyeceğim. Küçük diyeceğim bu sefer de yüz elli. Yani ne olacak? Bu e, aralıktaki değerler bu aralıktaki değerler ne olacak? A bir değeri yüzden büyük. AND kullandığım için ikinci koşulun da doğru olması lazım bu ifadenin doğru olabilmesi için. OR kullansaydım ikisinden bir tanesinin doğru olması durumunda yine aynı şekilde kodlar çalışırdı. yüzde yüz ellinin arasında olması durumunda buradaki değer çalışacak. Bakın ne diyelim? Hücre değeri yüz ile yüz elli arasındadır diyeceğim. Evet, geliyorum bakın. Tıklıyorum boş. Buraya geliyorum yüz yirmi yazıyorum. Gördüğünüz gibi hücre değeri yüzde yüz elli arasındadır. Şimdi yüz elli yazacağım. Gördüğünüz gibi hücreye boş değeri atadı. Neden? Çünkü yüz elliden küçük, yani yüz elliye eşit olmadığı için bu şekilde yapıyor. Şimdi burada eşitlik durumunu istiyorsanız da bakın burada küçük büyük sembolünün yan tarafına bir eşittir. Aynı şekilde küçüktür sembolünün de e, arka tarafına, yani sol tarafına eşittir yazarsanız otomatik olarak ne olacaktır? Küçük eşit veya büyük eşit olması durumunda, yani yüz elli değerine eşit olması durumunda da buradaki koşul gerçekleşecektir. Burada AND operatörünü değil de OR operatörünü kullanırsanız bu iki koşulundan herhangi bir tanesinin doğru olması durumunda alt kısma geçecektir. Bir sonraki videomuzda e, olmazsa olmazlarımızdan döngü komutlarımızı işleyeceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz.